Kanal elli dört Haber'den merhaba değerli izleyiciler. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere haber bültenimizle karşınızdayız. Değerli izleyiciler, Sakaryalılar güne kar yağışıyla uyandı. Şehrin yüksek kesimleri beyaza büründü.
Sakaryalılar güne kar yağışıyla uyandı, şehrin yüksek kesimleri beyaza büründü. Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisi altına giren Sakarya'da kar yağışı başladı. Karla birlikte güzel görüntülerin ortaya çıktığı şehirde yüksek kesimler beyaz örtüyle kaplandı. Özellikle yeni yerleşim bölgesi Camili ve Korucuk'ta vatandaşlar kar yağışının tadını çıkardı. Sürücüler araçlarının üzerinden biriken karları temizledi. Sakarya Meteoroloji İl Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre kar yağışının bugün yüksek kesimlerde etkili olması bekleniyor. Şehir merkezinde yağışlar karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde görülecek. Bu geceden itibaren sıcaklıkların düşmesiyle birlikte kar yağışının etkisini arttırması bekleniyor. Cumartesi günü için ise don uyarısı yapıldı.
Kaynarca ilçesinde panelvanla minibüsün çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı.
Kaynarca ilçesinde panelvanla minibüsün çarpışması sonucu bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Adapazarı Kaynarca Karayolu'nun Kışla Köyü yakınlarında meydana gelen kazada Adapazarı yönüne giden Fuat Aykarat'ın kullandığı kırk bir A U altı yüz yirmi iki plakalı minibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu karşı yönden gelen Vedat Özbay yönetimindeki elli dört Z Z altı yüz otuz plakalı panelvanla çarpıştı. Kazada araçta sıkışan panelvan sürücüsü Özbay olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer aracın sürücüsü Aykarat ile Fuat A, Mustafa A, Sabiha K ve Faik K yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada ölen Özbay'ın cesedi ise sıkıştığı yerden itfaiye ekiplerince çıkartıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Akyazı D yüz kırk karayolu üzerinde Adapazarı'ndan Kuzuluk istikametine gitmekte olan İsmail K. idaresindeki araç, sürücüsünün yağışlı havada direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı.
Akyazı D yüz kırk karayolu üzerinde Adapazarı'ndan Kuzuluk istikametine gitmekte olan İsmail K. idaresindeki elli dört H K dokuz yüz altmış yedi plakalı araç, sürücüsünün yağışlı havada direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole yuvarlandı. Edinilen bilgiye göre D yüz kırk karayolu üzerinde Adapazarı'ndan Kuzuluk istikametine gitmekte olan, yağışlı hava yüzünden kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybeden İsmail K, aracıyla şarampole yuvarlanarak yaklaşık yirmi metre sürüklendikten sonra taklalar atarak durabildi.
Bekle bekle, ambulans geldi, bekle.
Havaların yağışlı olması yüzünden kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü İsmail K, başından ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandı. Yaralı olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu gelen bilgiler arasında. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Sağlık sorunları nedeniyle çalışamayan ve hurda aracıyla kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalışan İbrahim Kipici, yaz mevsiminin özlemini çekiyor. Çünkü onun yakacak ne bir doğal gazı, ne bir sobası, ne de elektrikli sobasını çalıştırabileceği elektriği var.
Kara kış kendini gösterdi. Sakaryalılar güne karla uyandı. Bu gelişme kimilerini mutlu ederken kimilerini ise kara kara düşünmesine sebep oldu. Devletin dar gelirlere yönelik yaptırdığı konutlarda oturan İbrahim Kipici de kara kara düşünenlerden biri. Sağlık sorunları nedeniyle çalışamayan ve hurda aracıyla kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalışan Kipici, daha şimdiden yaz mevsiminin özlemini duyuyor. Neden mi? Çünkü onun yakacak ne bir doğal gazı, ne bir sobası, ne de
Muhabirimiz Göksel Ataşar geçtiğimiz akşam İbrahim Kipici ve kızının yaşam mücadelesi verdiği evi ziyaret etti. İçinde bulunduğu durumu aktaran baba İbrahim Kipici, hurda aracıyla kağıt toplayarak para kazanmaya çalıştığını ve kazandığının çoğunu aracına, kalanınla ise ekmek aldığını belirterek çaresiz bir şekilde devlet büyüklerine seslendi. İşte baba Kipici'nin
Çıkamıyorum. Ha burada bir aydan beri burada yatağın içinde kıvranıyoruz. Ceyran e, kapatılıyorlar. Ondan sonra suyum da taksitle yapmıştım. Suyum da zaten taksiti bitmek üzerindedir. Onu da kes, kesecekler, tamam mı? Şu anda da su yok zaten. Ya, su gelmiyor herhalde.
Suyunuz, elektriğiniz de kesik mi şu an?
Kesikmiş. Şu anda kesik he. Şu anda ikisi de kesiktir. Evin taksitini ödeyemedim. Durumum yok, tamam mı? Hast, hastayım ben. Ondan sonra e, hasta olduğun ağır iş kaldıramıyorum. Bir tarafta da maliyeden de arabanın borcu bana geldi burada. dokuz yüz altmış beş milyon. E, bu borç bana geldi. Bu borcu ödeyemiyorum. Haciz gelecekmiş. Evde ne var ne yok götürecekler. Valla burada ne bulsak onu yiyoruz. Yani kuru ekmek de olsa, çay ekmek kuru da olsa yiyoruz, idare ediyoruz. Ne yapalım? Durumumuz... Evet.
Hastalığınızdan dolayı çalışamıyorsunuz.
Evet. Hast, ben hastayım, gerçekten de hastayım. Benim durum, yani ağır yükü kaldıramıyorum. Ben yetkililerde sadece Cenab-ı Allah devletimizde, milletimizde razı olsun. Bu evi bize verdi, başımızı sokacak kadar yine bizi idare ediyor. Buna şükürler olsun. Fakat iki taşın arasına sıkışmışım. Ne taksiti ödeyebilirim, ne evi, e, suyu, elektriği ödeyebilirim. Ondan sonra burada soğukta donuyorum. Yiyecek yok bir tarafta, durumum yok. Yani sıkışmışım, bu çukurun içinde kalmışım. Ne yapacağımı bilmiyorum ben. Ne ileri gidebilirim, ne geri gidebilirim. Ben istiyorum ki bana bir yardımcı olsunlar. Bir, bir vatandaşlar bana bir hayrına, sevabına yardımcı olsunlar.
SATSO Yönetim Kurulu Başkanı Mahmut Kösemusul, her gün yeni bir gelişme, yeni bir yaklaşım ve çalışma teklifiyle gündemimiz yoğun. Kısaca not defterlerimiz doldu. Yapılacak çok iş var dedi.
SATSO'da iki bin on iki yılının son meclis toplantısı yapıldı. Çalışmalar sonucu ortaya çıkan Sakarya otomotiv sektörüne yönelik bölgesel inovasyon stratejileri raporunun içeriğinin bir stratejik plana dönüşmeye hazır olduğunu vurgulayan SATSO Başkanı Mahmut Kösemusul, söz konusu içerik hem konuyu bütünsel olarak gören hem de konunun kök sorunlarını irdeleyen, stratejik konuları da öne çıkaran, uygulamaya yön veren bir yapıdadır. Sakarya vites yükseltiyor sloganımızla otomotiv şehri Sakarya vizyonu çizdik. Maaş girdileri diğer sektörlerden daha yüksek olan otomotiv sektörü şehrin çıtasını her anlamda yükseltecektir dedi. İşletmelerin dış ticaret kapasitelerini arttırmak için sertifikalı dış ticaret eğitimleri düzenlediklerini belirten Kösemusul, Türkiye'de ilk kez üç artı bir olarak adlandırılan Sakarya Üniversitesi Meslek Yüksekokulu öğrencilerinin bir dönemlerini iş yerlerinde stajyer olarak tamamlayacağı sistemin uygulamasına geçtiklerini dile getirdi.
Başkan Kösemusul, UMEM projesi, TOBB ve İşkur tarafından yönlendiriliyor. SATSO olarak elimizde uygulayıcısı olduğumuz proje, firmalara yetişmiş eleman sağlarken çalışmaya gönüllü kardeşlerimizin gereken iş bilgisi ve tecrübeyi kazanmalarını amaçlıyor. SATSO çalışmalarıyla üç bin sekiz yüz kişi eğitim aldı. Tam bin dokuz yüz elli kişinin iş bulmasını sağladık. Bu anlamda İstanbul'un ardından Türkiye ikincisiyiz. Çalışma hayatı zordur, yorucudur. Ancak evine ekmek götürmenin huzuru bütün yorgunluklara değer diye konuştu. Sakarya'nın ana damarları ve dolaşım sistemi olan mevcut O S B'lerde tahsislerin tamamlanma aşamasında olduğunu anlatan Kösemusul, Ferizli O S B'de altyapı çalışmalarına başlıyoruz. Kaynarca O S B'de mobilya ihtisas O S B'si onaylandı. Sanayi yatırımlarının çevre dostu O S B'lere yönlendirilmesini ciddiyetle takip ediyoruz dedi. Kösemusul'un konuşmasının ardından meclisin iki bin on üç yılı toplanma takvimi ve iki bin on iki yılı Sakarya İli İktisadi Rapor Taslağı oy birliğiyle kabul edildi. altı milyon dokuz yüz kırk iki bin dokuz lira olarak belirlenen iki bin on üç yılı tahmini gelir ve gider bütçesi de oy birliğiyle kabul edildi.
Akyazı Gazi Süleyman Paşa Camii'nde öğle namazı kılmak için camiye giden Yaşar Dertlioğlu isimli vatandaş cami çıkışında yeni aldığı kışlık botlarını yerinde bulamayınca ne yapacağını şaşırdı. Hırsız ise güvenlik kamerasına takıldı.
Çarşamba günü Akyazı Gazi Süleyman Paşa Camii'nde öğle namazı kılmak için camiye giden Yaşar Dertlioğlu isimli vatandaş cami çıkışında yeni aldığı kışlık botlarını yerinde bulamayınca ne yapacağını şaşırdı. Olayı hemen cami görevlilerine bildiren Yaşar Dertlioğlu, botları daha yeni aldığını, ücretini bile daha ödemediğini belirtti. Çalınan botlarının yerine eskimiş halde yazlık spor ayakkabı bırakıldığını, vatandaşların da yardımıyla yakınlardaki bir ayakkabı mağazasından yeni ayakkabı alarak camiden çıkabildiğini belirten Yaşar Dertlioğlu, cami görevlilerinden kamera kayıtlarının incelenmesini istedi.
Cami, abdest aldım, camiye gittim.
Evet.
Ayakkabı botları çıkarttım, bıraktım buraya.
Evet.
İçeri gittim, çıktım, botlar yok. İndim. Ya, o ayakkabı, botların daha parasını bile ödemedim.
Evet.
Gittim ayakkabıcıya dedim, botların biri sende birisi benden. Öyle işine geleyim öyle dedim.
Evet. Evet.
Düşünürüz, düşünürüz dedi.
Evet. Daha yeni, yeni ayakkabı aldın mı?
Lastik aldım şimdi, lastik.
Hangi aldın? Yeni mi aldın?
Aa, yeni aldım bak, yeni köylü işi.
Caminin güvenlik kameralarının incelenmesinin ardından hırsız zanlısı botları giyerek bir süre dışarıda oyalandıktan sonra olay yerinden uzaklaştığı görülüyor. Çarşamba günü semt pazarı kurulan Akyazı'daki kalabalığı fırsat bilen hırsızlık zanlısı vatandaşların camiye girdiği sırada telefonla konuşarak camiden uzaklaşıyor. Ayakkabıları çalınan Yaşar Dertlioğlu ise şikayetçi olmadı.
Ticari araçlara kış lastiği zorunluluğu getirilmesiyle birlikte lastik bayileri artan talebi karşılamakta güçlük çekiyor. Çare ise lastikleri kaplatmakta bulundu.
Hatırlanacağı üzere şehirler arası yolcu ve yük taşıyan ticari araçlarda kış lastiği kullanılması zorunlu hale getirilmişti. Talep artışı nedeniyle kar lastiği bulmakta güçlük çeken araç sahipleri de kaplama lastiğe yöneldi. Pek çok araç sahibi lastiklerini yenisinin üçte bir fiyatına kaplatıyor. Ticari araçlara kış lastiği zorunluluğu getirilmesiyle birlikte lastik bayileri artan talebi karşılamakta güçlük çekiyor. Talep artışı nedeniyle kışlık lastiklerin fiyatları yüzde yirmi ila otuz yükseldi. Yeterli stoğu bulunmayan bayiler araç sahiplerinin taleplerine cevap veremiyor. Otobüs şoförü Milazim Artuç da yenisini bulamadığı için lastiklerini kaplattığını söyledi. Kış lastiklerinin fiyatlarının çok yükseldiğini anlatan Artuç, yenisi altı yüz liranın üzerinde, kaplamayı iki yüz on liraya yaptırıyoruz. Daha önce kaplamayı bir kez daha yaptırmıştım, memnun kaldım diyor.
Neden kaplama yaptırıyorsunuz?
Vallahi e, lastiği hem bulamadık, bir de e, fazla e, maliyeti yüksek olduğu için mecbur bu e, yola başvurduk.
Ne kadar yenisi?
Yenisi altı yüz küsür, altı yüzün üzerinde.
Kaplamayı ne kadar yaptırıyorsunuz?
Kaplamayı da iki yüz iki yüz on lira, iki yüz yirmi liraya yaptırabiliyoruz. Yani yeri de, yerine değişiyor.
Kaplama ustası Nevzat Ulusoy ise kaplama lastiğin hem ekonomik hem de yeni lastik gibi uzun ömre sahip olması sebebiyle tercih edildiğini ifade ediyor.
Ve aynı yeni lastik gibi uzun ömre sahip kaplamalar şu anda, o yüzden genelde tercih kaplama.
Yani ne kadar bir fark var?
Fiyat farkı olarak üçte bir fiyatına kaplamalar. Lastikte tarih çok önemlidir. Yani her lastik kaplama olmaz. Yani daha tür taze lastikleri atıyorum şu anda iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir model lastikleri tercih ediyoruz kaplamak için.
Başka nelere dikkat ediyorsunuz?
Başka lastikteki işte yanaklarındaki atığı var mı, patlağı var mı, çatlağı var mı, bunlara dikkat ediyoruz tabii kaplamadan önce. Bunlar göz kontrolünden geçerek kaplamaya gelir. Önce işletmenin belgesi olup olmadığı hakkında bilgi almak zorunda. Yani bana, yani bu müşteriye hitap edecek şekilde mi? Belgeleri var mı? Bu belgeler I S O olabilir, T S belgeleri olabilir. O belgelere sahip olan firmaların hepsine kaplama yaptırabilir. Ve bir de şoförler lastikleri dört beş milime indikten sonra, beş dört milime indikten sonra kaplamayı tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.
Veriyorsunuz kaplama lastiği.
Ben yaptığım işçiliğe, kapladığım lastiğe iki milime inene kadar işçiliğe garanti veriyoruz.
Ticari araç sürücülerinin fiyatının ucuz olması nedeniyle kaplama lastiğe yöneldiğini vurgulayan Sakarya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Kemal Karadeniz, kaplama lastikle yüz yirmi kilometrenin üzerinde gidilmemesi gerekir. Hız limitleri aşılırsa kaplamanın atma riski var dedi.
Ee, özellikle bilinçlenmesi lazım. Lastik konusunda bilinçlenmek demek aldığı lastiğin özelliklerini bilecek. E, bu özellikler içerisinde özellikle e, hız faktörü önemli. E, her lastikte yüksek e, hız yapamazsınız. Lastiklerinizi seçerken buna göre e, Bayiden istemeniz lazım. Bayilerde bu konuda bilgiler vardır.
Vatan diyor mu?
Şimdi kaplama lastikte önemli olan şu, kaplama lastiklerin belirli bir e, hızın üstünde e, risklidir. Özellikle yüz on yüz yirmi kilometrenin üzerinde kaplama lastikle e, gidilmemesi gerekir. Ama özellikle ticari araçlarda, yük taşıyan ticari araçlarda e, kaplama yapılıyor, kullanılabilir. Ama bunu kullananların bu hız limitlerine dikkat etmesi lazım.
Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nce hazırlanan rapora göre şehirler arası yollarda meydana gelen kazaların yüzde dokuzu lastik atması ya da parçalanan lastiğe çarpma sonucu meydana geliyor.
Adapazarı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Turhan Salihoğlu, yılbaşı gecesi şehirdeki iş yeri ve eğlence mekanlarının gece üçe kadar açık kalacağını söyledi.
Adapazarı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Turhan Salihoğlu, Adapazarı Belediye Encümeni'nin aldığı kararla Sakaryalıların eğlenmek için başka şehirlere gitmesine gerek kalmadığını belirtti. Salihoğlu yaptığı açıklamada, yılbaşı gecesi vatandaşımıza hizmet verecek kafeterya, internet kafe, oyun salonları ve açık alkol satışı yapan işletmeler Adapazarı Belediyesi Encümeni'nin on iki Aralık iki bin on iki tarih bin beş nolu encümen kararıyla yılbaşı gecesi saat üçe kadar açık kalacaklar dedi. Adapazarı Belediyesi'nin esnafa verdiği izinle şehirde yılbaşı gecesi ekonomik kayıp yaşanmayacağına dikkati çeken Salihoğlu, eğlenmek isteyen vatandaşlarımız şehrimizde kalacaktır dedi. Yılbaşı gecesiyle ilgili olarak esnafa da tavsiyelerde bulunan Salihoğlu, esnafımızın hazırlığını şehrimize yakışır bir biçimde müşteri memnuniyetine saygı gösterir ekonomik politika uygulamasını bekliyoruz. Yılbaşı gecesi esnafımızın emniyet güçlerine yardımcı olmasını ve çevreye kesinlikle rahatsızlık verici olaylara müsamaha göstermemesini bekliyoruz dedi.
bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren uygulanacak olan H G S için devlet kanadında çalışmalar hızla sürdürülürken vatandaş kanadında ise çalışmaların neticelenmesi bekleniyor.
bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren uygulanacak olan H G S için devlet kanadında çalışmalar hızla sürdürülürken vatandaş kanadında ise çalışmaların neticelenmesi bekleniyor. Tıpkı Mustafa Afacan gibi. K G S'sinde otuz dört lira altmış kuruş bakiyesi bulunan Mustafa Afacan bu bakiyesini H G S'ye aktarmak istese de isteği bir türlü yerine gelmiyor. Üstelik altmış üç yaşındaki Mustafa amca karayolları, banka ve P T T arasında tabiri yerindeyse mekik dokudu.
Halk Bankası diyor ki bizden çıktı diyor. Ee, P T T merkez biliyorsun bizim burada ya. İstasyon orada ya merkez. Oraya da gittim. Onlar da aynı cevap veriyor.
Gittiği her kurumdan başka bir kuruma gönderilen Mustafa amca kendisine bir türlü muhatap bulamazken çareyi medya kuruluşlarında aradı. Televizyonumuzu ziyaret eden altmış üç yaşındaki Mustafa Afacan, K G S'sinde otuz dört lira altmış kuruşluk bakiyesi olduğunu ve bu bakiyeyi H G S'ye aktarmak istediğini belirterek kendisine bir türlü muhatap bulamadığını söyledi.
Varılıyor dedim. Ama neden dedim bu aktarılmıyor yani? İnsanlara bu kadar zahmet çekiliyor. Yani bu paranın üstüne mi yatılacak? Benim gibi bir sürü vatandaş var.
Ne diyorlar onlar? Yani paranın aktarımı konusunda.
Şu anda diyor aktaramıyoruz diyor. Ama bak televizyonda akşam mesela yine söylüyor.
Ne kadar bakiye var onda?
otuz dört altmış.
Yani bunun meblağı çok önemli değil ama e, önemli olan vatandaşın mağdur edilmemesi.
Evet. Evet, evet benim gibi bir sürü insan var burada. Onlar da geriye döndüler. Halk Bankası'na gitti vatandaşlar. Onlar da geriye döndüler.
Devlet kanadındaki işleyişi anlayamadığını söyleyen Mustafa Afacan yetkililere seslenerek bu sıkıntının çözülmesini istiyor.
Yetkililere nasıl bunu H G S'ye bitirip, K G S'yi bitirip H G S'ye geçiriliyorsa bizim haklarımız da ya parası ödenmesi gerekiyor veyahut da H G S'ye transfer edilmesi lazım. Üzerine eklen, yüklenmesi lazım yani. Benim kalan şeyimi.
Bu konuda gerekli çalışmalar yapılmasını.
Evet.
SEDAŞ'tan yapılan açıklamaya göre Erenler, Akyazı, Hendek ve Kocaali ilçelerinde montaj çalışmaları nedeniyle yirmi iki ve yirmi üç Aralık'ta elektrik kesintisi uygulanacak.
Erenler, Akyazı, Hendek ve Kocaali ilçelerinde montaj çalışmaları nedeniyle yirmi iki ve yirmi üç Aralık'ta elektrik kesintisi uygulanacak. SEDAŞ'tan yapılan yazılı açıklamaya göre yirmi iki Aralık Cumartesi Erenler Bekirpaşa Tavuklar Kavşağı ve civarına elektrik verilemeyecek. yirmi üç Aralık Pazar günü ise Erenler Küpçüler Mahallesi, Küpçüler Caddesi Telekom ve civarı, Yeni Mahalle Elmas Otel karşısı, Emniyet karşısı, Bekirpaşa E beş kenarı, İstikbal ve Gökay Madencilik civarı elektrik alamayacak. Ayrıca Akyazı Balballı, Uzunçınar Köyleri, Çakıroğlu Köyü, Osmanlar ve Beyler Mahallesi'nde elektrik kesintisi yaşanacak. Aynı gün Hendek Yarıca Köyü, Karasu Liman Dere Beldesi Kuruçeşme Köyü, Selahiye Köyü, Demiraçma Beyler Mahallesi, Kocaali Alandere Mahallesi, Fasulyelik Mevki, Defne Sitesi, Sevirkent Sitesi, Öğretmenler Sitesi, Kadıköprü Köyü ve Caferiye Köyü enerji alamayacak.
Ve sırada günün yorumu.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu kısa ayrıntılar ana haber bültenleri içinde yer alıyor. Biz de size E, Türkiye'nin gündemine düşen ya da Sakarya'nın gündemini oluşturan önemli başlıkları sizlerle paylaşıyor, size aktarmaya çalışıyoruz. Tabii son günler bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, e, konuşulan en etkili, en önemli konuların başında e, dünyanın sonunun gelip gelmeyeceğiyle ilgili. Evet, Maya takvimine dayandırılarak bir takım e, olasılıklardan söz ediliyor, bir takım tahminler yürütülüyor. Ancak bunların e, tamamı e, ilahi açıdan e, mümkün gibi gözükmüyor. E, hal böyle olmasına rağmen bütün dünyada, ülkemizde de aynı şekilde kıyamet senaryoları yazılıp çiziliyor. Televizyon programları bunların üzerine kurguluyor. Ana haber bültenlerinde hakeza e, işte din e, bilginleri, bilimcileri, ilahiyatçılar e, ve sosyologlar katılıp bununla ilgili değerlendirmeler ve yorumlar yapılıyor. Ciddi ciddi, belki bilerek, belki kasıtlı, belki de bilmeyerek dünyanın gündemine, Türkiye'nin de gündeminde e, tabii haliyle e, kıyametin sonunun gelip gelmeyeceğiyle ilgili tartışmalar ve ayrıntılar var. Yarın son gün, eğer yıkılacaksa e, işte Maya takvimine göre yirmi bir Aralık'ta yıkılacak. Ancak e, hem Türkiye'nin hem dünyanın gündeminde bu kadar fazla yer bulması, yer alması biraz böyle e, komik bir hal. Yani e, dünyanın sonunun gelip gelmeyeceğiyle ilgili bilgi bizzat e, Yaradan'ın kendisinde. Bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'den alıntılara bakıldığında da henüz dünyanın sonunu tamamlayabilecek e, ayrıntılar e, pek gözükmüyor gibi. En azından bizim din bilgilerinden, ilahiyatçılardan aldığımız bilgi, edindiğimiz izlenim bu. E, hal böyleyken hem Türkiye'de, Türkiye'nin hem de dünyada, dünyanın çok ciddi problemleri varken kıyamet senaryoları üzerinde son bir hafta özellikle ağırlıklı, yoğunluklu e, haberlerin yapılması, basının bu işi pompalayarak ciddi kamuoyu yaratması ve kamuoyuna gelişmeleri aktarması e, doğru bir davranış biçimi olmasa gerek. E, haliyle diyeceksiniz ki siz neden bu kısa zamanı bunun üzerine kurgulayıp kullanıyorsunuz? E, yani Türkiye'nin gündeminde ve dünyanın gündeminde e, bu ayrıntılar olunca, kıyamet senaryoları yazılıp çizilince ben de bunun üzerine birkaç şey söylemek istedim. Arkadaşlar baya baya bazı insanlar tedirgin, baya baya bazı ülkelerde, bizim ülkemizde de bir takım çevreler, bazı çevreler epeyce tedirgin. Hatta ben geçen akşam bunun üzerine tabii e, Zaman zaman espriler de yapılıyor. Anneme dedim ki ya anne işte üç gün karanlık olacakmış. E, evimizde bulunan gaz lambası yeterli değil, bir iki tane alalım mı ne diyorsun falan dedim. Kadın tabii e, kulaktan dolma, komşulardan oradan buradan gittiği geldiği yerlerden e, epeyce psikolojik olarak etkilenmiş olacak ki bana aman oğlum e, lamba işte kandil bitmeden birkaç fazla al, dört beş tane fazla al diyebilecek duruma gelmiş. Bunun gibi analar, bunun gibi kadınlar, bunun gibi insanlar bu toplumda ağırlıklı ve fazlalıkta bu bakımdan kıyamet senaryoları üzerinde bu kadar durulması, bu kadar toplum üzerinde ciddi psikolojik baskı yapılması, baskı yaptırılması, baskı oluşması toplum psikolojisini de e, bozdu, bozuyor, bozmaya da devam edecek. Hele yarın e, yirmi bir Aralık gelse de herkes bu o, psikolojiden bir uzaklaşsa, e, söylenebilecek çok şey yok açıkçası. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Değerli izleyiciler, Halit Evin, şehri yöneten isimlerin Sakaryaspor'a destek vereceğine inanıyor.
Sakaryaspor'da on üç Aralık'ta gerçekleştirilen genel kurulda yaptığı listeyle büyük ses getiren Halit Evin, şehri yöneten isimlerin Sakaryaspor'a gereken desteği vereceğine inandığını söyledi. Evin her zaman manevi güç olarak gördüğümüz değerlerimiz ile Sakaryaspor'umuzun daha güçlü bir yönetim oluşturma adına yapılan bu liste sanırım bundan sonraki süreçte şehrin var olan dinamiklerini harekete geçirecektir. Bu istek ve düşünceler ile genel kurul kararı alınmıştır dedi. Sakaryaspor'a her zaman destek olacağının altını çizen Halit Evin sözlerini şu ifadelerle noktaladı. Şehrimizin birlik ve bütünlüğünü sağlayan tek markamız olan Sakaryaspor'umuza katkılarımızın sınırsızlığını belirtir. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da oluşacak tüm yönetimlere aynı özveriyle katkı sağlayacağımı ifade ederim. Öte yandan beş on iki Ocak tarihlerinde yapılacak olan genel kurul için Halit Evin'in liste yapıp yapmayacağı belirsizliğini koruyor.
Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre ilimizin beş günlük hava tahmin raporu şöyle. Cuma kar yağışlı üç, Cumartesi kar yağışlı üç, Pazar çok bulutlu beş, Pazartesi parçalı bulutlu beş ve Salı parçalı bulutlu dokuz derece.
Haber bültenimizi burada noktalıyoruz değerli izleyiciler. Daha güzel gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.